Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buyurun.
Ne zahmet ettiniz.
Estağfurullah.
Buyurun. Fatma.
Bir şey içer misiniz?
Çay alırız.
İnşallah Arzu biraz daha gecikir.
Aşkım. Ben de seni aramayı düşünüyordum tam.
Öyle mi?
Bil bakalım şu an annemle neredeyiz?
Neredesiniz?
Size geldik.
Ne?
Sen zahmet etmeyin dedin ama biz yine de bir Arzu teyzeyi ziyaret edelim istedik. Gerçi evde yokmuş. Halan birazdan gelir dedi.
İyi yapmışsınız. Ben de senin bir sesini duymak istemiştim. Aşkım, benim bir hastam gelecek de. Seni sonra arasam olur mu?
Tamam. Hoşça kal.
Güle güle. Annemle buluşmalarına engel olmalıyım. Yoksa bir felaket olur.
Ne olursa olsun Zeynep'i babamla tanıştıracağım.
Annem gelmeden eve gitmeliyim.
Hoş geldiniz Arzu Hanım. Misafirleriniz var.
Arzu hoş geldin canım. Misafirlerimiz de seni ziyarete gelmiş.
Öyle mi?
Sizi çok merak ettik Arzu Hanım.
Dün gece bizi çok korkuttunuz. Aslında Zeynep hastaneye de gelmek istedi ama rahatsızlık vermek istemedik.
Zahmet etmişsiniz. Gördüğünüz gibi gayet iyiyim.
Ayakta kaldınız. Buyurun oturun. Birer çay daha içeriz değil mi? Fatma! Fatma! Ay bu kız da dalınca böyle hiçbir şey duymaz. Ben tazeleyeyim çayları.
Olur mu hiç öyle şey? Siz oturun lütfen, ben yaparım.
Arzu nereye?
İşim var. Zeynep. Sen ne yapmaya çalışıyorsun böyle?
Anlamadım Arzu Hanım.
Bırak şimdi bunları, anlamazdan gelme. Aklın sıra.
Anne! Hayırdır anne? Ne yapıyorsunuz mutfakta?
Canım nasılsın?
Emre'cim sağ ol.
Hayırdır sen şimdiden bizim evin mutfağına da mı girmeye başladın? Sizin burada olduğunuzu duyunca eve bırakmak istedim.
Niye zahmet ettin? Biz kendimiz giderdik.
Ne zahmeti. Sen çayları bırak, hazırsan gidelim.
Tamam.
Ben bu kadını anlayamadım Zeynep. Bir kolumuzdan tutup dışarı atmadığı kaldı bizi.
Bilmiyorum ki anne. Ben de bir anlam veremedim. Belki de daha tam iyileşmemiştir.
İnşallah öyledir kızım. Yoksa bize karşı çok ayıp etmiş olacak.
Kusura bakmayın, çok bekletmedim değil mi sizi? Annem kendini pek iyi hissetmiyordu. Dışarı çıkması hata olmuş. Halam da onunla ilgilendiği için sizi uğurlayamadı. Ama çok selam söyledi.
Ziyanı yok Emre'cim. Annen umarım bir an önce iyileşir. Emre'cim, ben çay yolunda bir arkadaşımla buluşacağım da. Geçerken beni orada bırakırsan sevinirim.
Tabii elbette. Buyurun.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.